Ay, bizim önümüzdeki o beyaz olan zaten girmedi, park etmedi, o devam etti.
Hadi iş gel.
Karşıda bir dünya araba var.
Vallahi şimdi rahat kimse de yok.
Aynısını Halime de söyledi.
Vallahi bak.
Şey gibi sokak fotoğrafı.
10 saniye çeksen yeter.
Elazığ'dan geliyoruz. Çok beğeniyoruz, seviyoruz. Çok görmek istiyorduk. En sonunda bize de nasip oldu. Geldik. Mutluyuz.
İlk defa mı geliyorsun?
İlk defa geliyorum ben. Fotoğraflarda gördüğümüz o değişik renklerin gerçek halini burada görmek bizi daha çok mutlu etti. Arkadaşlarımızla güzel bir hafta sonu tatilini değerlendirmek istedik burada.
Gerçekten hep merak etmişimdir. Daha çok Instagram'da, sosyal medyada gördüğümüz yerleri canlı canlı görmek çok güzel. Çok keyifli geçeceğini umut ediyoruz. Doğudan gelip böyle yeşillikler içerisinde kendimizi bulmak başka bir keyif gerçekten. Herkese tavsiye ederim. Buralara gelip görmelerini isterim.